Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lautar, Town of Salem ikide yeni bir videoyla beraberiz. Bakalım, bakalım ne rol gelecek. Bu arada Lookout oynamıştım, onu çıkarmayı unuttum. Herhalde gelmez zaten bir daha. Enchanter geldi, hadi bakalım. Ya lütfen dörtlü coven oynayalım. Son oynadığım oyunlarda hep ikili coven denk geliyor ve ilk geceden gidip ölüyorum. Neyse bu sefer üç en azından. Herhalde book bendedir. Aynen öyle. on beş numarayız arkadaşlar. Hemen sekiz bizden, on iki bizden. Biz de on beş numarayız. dört T S olduğunu iddia ediyor. Aynen öyle. Çok kötü bir takımımız var. Ee, üç öldüreceğim ya. Şimdilik şey yapmayacağım. Biliyorsunuz artık will'ini değiştirebiliyorsunuz. İlk gün için yapmayacağım. Şöyle bir veteran claim dursun. Didn't bait. No alert. Bir numara cleric'miş arkadaşlar. Bir numara cleric'miş. Vigilante'yi öldürmüşüz. Güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi şuraya bir şöyle bir yalandan will hazırlayalım bakalım. Şöyle bir yalandan hazırlayalım. Jinx'imiz de Shroud tarafından öldürülmüş. Ne kadar şanslıyız değil mi? İki Shroud mu var hem de? Ne kadar şanslıyız değil mi? Şöyle yapalım arkadaşlar. on dört Spy claimliyor.
Hmm. altı P B olabilir bu arada. Şöyle yapalım da illüzyoniste iki tam protect claimledi. Ah, ne yapsak? Abstain kalalım arkadaşlar. Yine olanacak bu büyük ihtimalle. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şunu bir kopyalayayım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Aa, hemen Shroud'u bulmam lazım. Şöyle yapalım. Güzel. Aynen sen kendi illüzyon, illüz, illüzyonla zaten. İllüzyonla konuşamadım. Ben de bu olduğu için ben Ino gözüküyorum. Bakalım işe yarayacak mı arkadaşlar taktiğim. İşe yaramayacak çünkü Shroud yaptım ben salak gibi. Şu an fark ettim. Tracker yapacaktım. <laughs> Yeni uyandım arkadaşlar, uykusuzum. Niye ben Shroud yaptım? Hmm. beş numara.
Şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar, güzel oldu. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Hmm. Nasıl bir şey yapabiliriz? Yani bilmiyorum, çok çok zor ya, düşünüyorum. Çok çok zor. Üçlü coven geldi ve iki arkadaşım direkt birer geceyle öldüler. Şu Confirm Spy bu arada. Ona saldıracağım. Ee, ya arkadaş. Ya arkadaş. Hadi Jester yapalım. Zaten bir işe yaramayacak bizim şeyimiz de. Enchant'ımız da. Bu reconnect olayı, disconnect, reconnect olayı can sıkmaya başladı artık. Hayda. Sürekli shroud'ları buluyorum. dört numara gitti arkadaşlar. No coven kills. So they hit immune again.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi on üç retri claim demiş. Yani Spy'e o, o şey veriliyor. Kaldıralım o zaman. Benim için okey yani. <laughs> Tekim zaten artık. Ben bunu inalıyorum. İnolayalım bunu. altıya getirtmeye çalışalım. Hadi bakalım. Bakalım asabileceğiz mi? Astık, güzel. Haydi bakalım P B.
Hadi bakalım P V. Şimdi arkadaşlar on üçe saldıracağız ya. on üçe saldıracağız ya. Ya arkadaş yeter artık, yeter. Yeter. Vallahi yeter. Yemin ediyorum yeter. Artık şu düşme hatasını verme ya. Oh, herkes saldırdığım herkes şey immün. Şimdi Berserker var. İki Shroud var ve ben varım. on üçe sormam lazım ya. Benim diğer Shroud olduğumu düşünmesini istiyorum. Başka <laughs> şansım yok şu an. Hmm. Yani şu an zaten köyde köylü yok. Benim kazanma şansım da şu beş arasında Dead, iki Shroud ve Berserker arasında yüzde sıfır neredeyse. Neredeyse değil sıfır. Bugün Dead'i bulmamız lazım ama.
Hmm. Yani mecbur onu getireceğiz ya. <clears throat> Bro. Chill. Ya benim kazanamayacağım bariz belli, ortalığı birazcık karıştırmaya çalışıyorum. Bakalım bu dead değilse oyun direkt otomatik bitiyor burada arkadaşlar. Ya benim zaten kazanma imkansız. Berserker iki ee, Shroud hayda. Ve ben varım. <laughs> E güzel. Shroud'ların kazanamaması da çok da üzülmedim açıkçası. Oy, bak sen şu işe. on üç müymüş Dead? <laughs> Güzel oyundu arkadaşlar. Benim kazanma şansım zaten sıfırdı. Yani gerçekten sıfırdı. Sonra iki Shroud, bir Berserker ve bir Dead'le kalan solo coven. Tabii ki ben kazanamayacaktım. Yani daha kısa sürdü en azından. Bakalım arkadaşlar. Kimmiş? dokuz numaraymış, evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani şansımız maalesef ilk iki gece arkadaşlarımın ölmesiyle bitti zaten. Ben niye e, on üçü Knight'ladı Monarch onu merak ediyorum. Bir de random monarchlamamak lazım. Bunu size e, her zaman söylüyorum. İlk gece altıyı monarchladı Plaguebearer'a, sonra Shroud'u. Yani iki tane Evil'a fazladan oy hakkı verdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.